Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün artık 2023 ile ilgili son videomuz. Şimdi zaten başlıkta gördünüz, Top 10 dizimi ve Top 10 filmimi anlatacağım. Bu arada umarım ışık rahatsız etmiyordur. Sabah çekecektim ama hava çok griydi, o yüzden çekemedim. Önce dizilerimden başlayacaktım ama dizi konusuna sonra geleceğiz. Şu an bu konuyu konuşmak istemiyorum. O yüzden şimdi filmlerden başlıyoruz. Bu sene inanılmaz derecede film izledim. Top 10'uma geçelim. Bu filmlerin tam olarak bir sıralaması var diyemem ama ben sıralama yapmayı çok sevdiğim için bir sıralamasını yaptım. O kadar çok film izledim ve o kadar çok filmi sevdim ki. Normalde ben hep izlediğim filmleri tekrar tekrar izlerdim. Hele küçükken bir filmi en az 50 kere izlerdim. Abartmıyorum yani, en az 50 kere izlerdim. O yüzden o kadar yeni film izlemezdim ama bu sene çok fazla yeni film izledim. Ve sadece 10 öneriyle geçmek istemedim. Bayağı 30-35 tane falan film var diye tahmin ediyorum. Ama dizilere geleceğiz. Top 10'umda Dahi Prens diye bir film var. Bu Disney filmi. Biliyorsunuz ben Disney'i çok seviyorum. Bu da unuttuğum, yani izleyip izlemediğime çok emin değilim ama bazı sahneler böyle kafamda bir yerde var sanki, ben bunu bir yerde görmüştüm izlenimi var. O yüzden bunu yeni izliyorum olarak saydım. Bu filmin çok basit bir konusu var. Popüler kız ve utangaç erkek. Utangaç erkek okulda bu popüler kızın belgeselini çekmeye başlıyor ve işte olaylar gelişiyor. Çok güzel, içinizi ısıtacak. Öyle çok aman aman bir şey beklemeyin ya da anlatacaklarımdan sadece bir film seçecekseniz bu filmi seçmeyin. Yani bir aklınızda bulunsun, böyle de bir film var. 9. sırada 30 dakikalık bir animasyon. Çocuk, Köstebek, Tilki ve At. Bu filmi bana ablam önerdi. Ablam psikolog ve psikolojiyle de bayağı alakalı bir animasyon bence. Bir tane çocuk var ve çocuğumuz evini bulmaya çalışıyor. Bakın. Tüylerim diken diken oldu. Bunu kesin izleyin. Zaten yarım saat. İzlerken de bir sürü cümleyi not almıştım. Gerçekten çok güzel bir animasyon. Neyse, çocuğumuz evini arıyor ve işte köstebekle, sonra galiba tilki ve sonrasında atla devam eden bir yolculuk hikayesi. Sonu desem inanılmaz güzel. Şu an gerçekten tekrar izlemek istedim bunu. 8. sırada da Elemental var. Zaten Disney Pixar'dan kötü bir şey çıksın da biz de görelim diyorum. Yine bu senede gerçekten çok güzel bir animasyondu. Ateş ve Suyun Aşkı. O kadar iyi hazırlanmıştı ki o elementler. Zaten şu anda Disney Plus'a da yeni geldi. Baş kahramanlar Alev ve Deniz'di yanlış hatırlamıyorsam. Onların aşkı, kişilikleri falan gerçekten çok güzel işlenmiş bir aşk hikayesiydi. Animasyon aşkı diye bir şey yok. Gündelik hayatta da gördüğümüz çok gerçek bir ilişki vardı aslında. Bence buna da şans verebilirsiniz. Animasyon izlemeyi seviyorsanız bence kesin şans verin. Bu arada bir hikaye anlatmak istiyorum size. Ben küçüklükten beri animasyon izlemeyi çok severim. Ve şu anda zaten büyüklerin de çok fazla animasyon izlemesi normalleştiği için çok mutluyum. Küçükken sinemaya giderdim. Küçükken dediğim böyle 5. sınıf, 6. sınıf, tamam mı? O zaman sinemaya da çok giderdim. Neyse, insanlara animasyon sinemasına gittiğimi söyleyemezdim. Çünkü böyle söylediğimde çocuk musun? Niye animasyona gittin? Animasyon mu izliyorsun hala?
Gibi tepkilerle karşılaşırdım. 5. 6. sınıfta da bunu söylemezsin bence. Neyse, Allah'tan artık normalleşti, üstüne çok da konuşmama gerek yok. 7. sıramda La La Land var. Bu Tuğçe'nin en sevdiği film. Belki siz izlemişsinizdir. Ben izlememiştim. Tuğçe'den önce de duymamıştım ama çok popüler bir filmmiş. Hatta düğününde ışığın altında bir dans sahneleri var ya, onu yapmak istiyormuş. Umarım yapabiliriz diyorum. Bakalım. 6. sırada Açlık Oyunları Kuşların ve Yılanların şarkısı var. Bunu çok önerdim kanalımda. Bu Açlık Oyunlarından 70 yıl öncesini anlatan bir hikaye. Ana seride Snow karakteri vardı ya, onun gençliğini anlatıyor. Ben bunu izlerken biraz Açlık Oyunları'nı unutmuştum. Snow'un çok kötü biri olduğunu hatta ikinci yarıda falan tam olarak hatırladım. O noktaya gelene kadar gerçekten film çok güzel ilerliyor. Çok yavaş yavaş ama hiç sıkmayan bir tempoda karakterleri çok güzel tanıtarak çok güzel ilerliyor. İzlemediyseniz bir şans verin. Gerçi şu anda sinemadan kalkmış olabilir ama siz bir köşeye not alın. İnternete düşünce izlersiniz. Kitabını da okudum. Seriyi unuttuğum için filmde böyle aklıma oturmayan yerler vardı. İşte onlar da bayağı oturdu. Gerçekten bence çok iyi bir uyarlama, çok iyi bir film. Beşinci filmim Luck. Bu animasyonu gerçekten izleyin. Filmin konusu, baş karakter çok şanssız bir karakter ama öyle böyle değil yani. Her şeyi ters gidiyor. Sonra bir gün kara kediyle tanışıyor ve olanlar oluyor. İzlerken de keyif aldım ama filmin son böyle 30 dakikası, yani bir kırılma noktası var. O kırılma noktasından sonra olanlar o kadar güzeldi ve o kadar iyi işlenmişti ki o kara kedinin bir konuşması var böyle etli ekmekle ilgili. Instagram'da klibini görüp izlemeye karar vermiştim. Dördüncü sıramda Mucize filmi var. Bu filmi herkese izlettirmek isteyebilirim. Ben bunun geçen sene kitabını okumuştum. Kitabı bu. Kitabını çok sevmiştim ve hemen filmini izleyememiştim. Çünkü kitabını çok sevdiğimde filmi böyle kötüyse kötü hatırlamak istemedim filmini. Ama bana çok fazla önerildi kesin izle kesin izle diye ve filmi de o kadar mükemmeldi ki. Kitabı daha güzel, filmi daha güzel diye kıyaslayamıyorum bile. İkisi de birbirinden güzeldi bence. Küçükken geçirdiği ameliyatlar neticesinde işte yüzü diğer çocuklardan daha farklı olan bir çocuk var ve onun aile yaşantısını, okul yaşantısını, işte arkadaşlık bağlarını izliyoruz. Ve hani kitapta da filmde de sadece çocuğa odaklanmıyor. Ailesine, arkadaşlarına, hatta ablasının arkadaşına bile odaklanıyor. Bu yüzden aşırı hoşuma giden bir filmde, kitapta. İkisini ayıramıyorum yani, çok güzel. Kitapta beni en çok etkileyen ablasıydı. Filmde de arkadaşı oldu. Bunu lütfen izleyin. Pişman olmazsınız. Ve şimdi 3. sıramda Yüzüklerin Efendisi serisi var. Yüzüklerin Efendisi'ni bana zorla izlettirmeyen herkese yazıklar olsun. Neden bu filmi bana zorla izlettirmediniz? Tam olarak benlik bir film. Ya içinde aksiyon da var, arkadaşlık bağları zaten. Ya o arkadaşlık bağları var ya, ya mükemmeldi. Şaşırtmacalar, fantastik bir dünya. Çok güzeldi ya, çok güzeldi. Bunu bana neden daha önceden izletmediniz? Yani siz de izlemediyseniz, benim gibi olmak <laughs> istemiyorsanız bu sene izleyebilirsiniz bence. İkinci sıramda da The Greatest Showman var. Ya bunun ben şarkılarını arada YouTube müzikte denk geliyordum ve aşırı seviyordum. Müzikal filmi bu arada. Bir gün sporda The Other Side çalıyordu, tamam mı? Ve ben bunu kaçtır sporda dinliyorum ve gerçekten çok seviyorum. Disney Plus'ta da bu filmi görmüştüm. Ben akşam gidince bu filmi izleyeceğim dedim. Ve böyle sadece filmin müziklerini seveceğimi düşünerek izledim.
Ama hikayesi, o sirkte kurulan o aile ortamı o kadar güzeldi ki zaten şarkıları, o This Is Me şarkısı, Rewrite the Star şarkısı, Tightrope o kadar güzeldi ki şarkıları tekrar tekrar dinledim yıl içinde de. Hikayesi de güzel olunca gerçekten çok sevdiğim bir filme dönüştü. Şimdi birinci sıradaki filmimiz var. Bu saydıklarımdan 8'ini galiba kesinlikle öneriyorum. Bu filmi sever misiniz bilmiyorum. The Map of Tiny Perfect Things. Bu Amazon Prime'de var. Zaten ben orada görüp izledim. Başka hiçbir yerde de duymadım. Ama filmi o kadar sevdim ki. Şimdi filmin konusunu anlatsam mı anlatmasam mı bilmiyorum. Çünkü ben filmin konusunu çok kısa okuyarak izledim ve hiç alakası bile yoktu. Zaten bu Amazon Prime bunların nasıl yazıyor? Bazı filmler için yazdığı o yazıyla içeriği çok bağımsız oluyor. Yani çok anlamamıştım konusunu. O yüzden çok anlatmak istemiyorum. Hatta anlatmak istemiyorum konusunu. Bence bilmeden izleyin. Benim çok kendime has zevklerim olduğu için, daha doğrusu ben izlediklerimi, okuduklarımı kalbimle karar verdiğim için bir şey kalbime ne kadar dokunuyorsa ona göre daha çok seviyor oluyorum. Yani yaşadıklarıma ne kadar dokunuyorsa ona göre çok sevmiş oluyorum. Ve haliyle her insanın yaşadığı şeyler başka olduğu için birazcık kendine has bir zevklerim oluyor olabilir. Bunu gece izledim. Akşam Tuğçe'ye yazdım ki sabah uyanırken ilk iş bunu izle. O da gerçekten izledi çünkü o kadar beğendim ve o kadar güzel anlattım ki ona. O da zaten çok beğendi. Büyük ihtimalle siz izlerseniz bu benim izlediğim en iyi film bu sene demezsiniz. Özellikle öneriyorum, kesin izleyin diyemem. Ama sevgilinizle izlenecek bir film arıyorsanız bu filme zaten kesin şans verin. Of. Ben bir şey söyleyeyim mi? Bu filmi neden bu kadar sevdiğimi tam şu anda filmi tekrardan düşünürken anladım. Ya böyle izlerken bir şeyi tam olarak neden sevdiğimi ya da nesi bana bu kadar dokunduğunu her zaman anlayamayabiliyorum. Ya artık daha iyi anlıyorum aslında eskiye göre. Ama şu anda mesela her zaman anlayamayabiliyorum. Şu an düşününce anladım. Sene boyunca bu filmi neden bu kadar sevdiğimi sorgulayıp duruyordum ve asla tam olarak hani şu nedenden diyemedim. Yani güzel bir hikayeydi, çok güzel çekilmişti, benim hoşuma gitti falan diye anlatıyordum. Ama şu anda buldum. Neyse, şu an filmle ilgili spoiler vermemek için bunu size anlatamayacağım ama çok merak ettiyseniz bir ara anlatırım. Şimdi favori listeme girmeyen ama çok beğendiğim ve önermek istediğim ek öneriler olsun. Bunları önermeden geçmek istemedim. Demir Kadın Neslican filmi. Ben bunun kitabını okuduktan hemen sonra filmine gitmiştim. İnternete düştü mü bilmiyorum. Umarım bir böyle platforma falan satılır da insanlar izleyebilir. Çünkü gerçekten çok güzel bir filmdi. Neslican'ı zaten bence sevmeyen yoktur. Ben de çok fazla seviyordum. Filmi de bence çok güzeldi. Aşk Tesadüfleri Sever. Bunu zaten bir izlemeyen büyük ihtimalle ben kalmışımdır. Küçükken büyük ihtimalle bunu ben izlemişimdir ama sonu hariç hiçbir şey hatırlamıyordum. O yüzden bu sene izledim ve çok güzeldi. Never Let Me Go çok ilginç bir konusu vardı. Çok çarpıcıydı. Bir şey demek istemiyorum. Özel olarak bu arada konularını aşırı iyi, aşırı detaylandırarak anlatmıyorum. İnternete film ve konusu yazdığınız zaman zaten direkt çıkıyor. Ve zaten bu ek önerileri hızlı hızlı geçmek istiyorum. Bir diğer film Bir Küçük Eylül Meselesi. Bu da vurucu, güzel bir filmdi. Tatlı bir aşk hikayesiydi. Aşk ve ilişki hikayesi o kadar iyi miydi?
Tartışılır ama film bence gayet güzeldi. Ve benim canım kitabımın filmi. Bir Gün Kediler Dünyadan Yok Olsaydı. Ya bunu öneriyorum ama filmi benim öyle ayılıp bayıldığım bir film değil. Kitabı ayılıp bayıldığım, dünyanın en güzel kitaplarından biri olduğunu düşündüğüm bir kitap. Filmini de önermek istedim. Bir filmini izleyin. Filmini en ufak bir beğenirseniz kitabını %100 okuyun. Çünkü kitabı başka bir boyut, başka bir seviye. Filmi de aslında bir film olarak gayet güzel ama kitapta ben o duygu ve düşüncelere bitmiştim olay örgüsünden çok. O yüzden filme aşırı yükselmedim ama kitabı dünyanın en güzel kitaplarından. The Kings of Summer. Ya bu filmden çok bir şey beklemeyerek izleyin. Sadece böyle sevdiğiniz arkadaşlarla pılınızı pırtınızı toplayıp ormana yerleşme fikri gerçekten en büyük hayallerimden biri olabilir. No Hard Feelings, bunu duymuş olabilirsiniz, bayağı popüler. Ben izleyip izlememek arasında çok kalmıştım. İyi ki de izledim. Çok eğlenceli, güzel bir filmdi. Güzel mesajları da vardı aslında. Yani öyle çok bir mesaj yoktu ama güzeldi. Are You There God? It's Me Margaret. Bu da güzel bir büyüme hikayesi. Filmle ilgili böyle kafamda oturmayan birkaç bir şey var. Yani olmadı dediğim birkaç bir şey var. Ama yine de güzel bir filmdi, önermek isterim. Stand By Me çok güzel bir arkadaşlık hikayesiydi. Tatlı bir arkadaşlık hikayesiydi. Everything Everything. Ben Tuğçe'ye The Map of Tiny Perfect Things filmini önerince ve o da izleyince bana bu filmi önermişti. Benim de böyle aşırı içimi ısıtan, çok keyif aldığım bir film oldu. Everyday filmi. Bu filmin konusu çok güzel. Konusu her gün başka birinin bedeninde uyanan bir insanı anlatıyor. Şimdi öyle çok çok önermediğim 4 film var ama böyle içinizi ısıtmak istiyorsanız, sıcak bir hikaye istiyorsanız izleyebileceğiniz filmler diye önermek için koydum. Bumblebee, Dora Kayıp Hazine, Lady and Tramp live action versiyonu, bir de Purple Hearts. Yani öyle aşırı önermem ama böyle iyi keyifli hissetmek istiyorsanız izleyebilirsiniz. Şimdi animasyonları ne kadar çok sevdiğimden bahsetmiştim. Birkaç tane de animasyon önereyim. Çizmeli Kedi 2, Mario, Ajanlar İş Başında, Marslılar Annem ve Ben, Klaus, Ferdinand, Horton. Bu sene izlediğim en iyi animasyonlardan biri. Top 10 listeme almadım ama alabilirdim yani. Dilek ya da Wish. Bu şu anda sinemalarda olabilir. Bunlar dışında sevdiğim filmlerden Into the Wild var. Bu da top 10'a girebilirdi. Çok güzel bu da. Uncharted var. Aksiyon sahneleri falan hoşuma gitmişti. Bunu da izleyebilirsiniz. Chaos Walking var. Bu da güzel bir distopya ya da bilim kurgu. Filmi böyle aşırı güzel işlenmiş olmayabilir ama ya fikir olarak bence çok iyi. Bu filmi izledikten sonra zaten kitaplarını aldım. Kitaplarını da okumak istiyorum. A Quiet Place, Sessiz Bir Yer 1 ve 2. Birincisi çok güzel. Yani gerçekten bu da benim çok listeme girip çıkan bir filmdi. İzlesem mi izlemesem mi diye. İyi ki izledim. Çok güzel. Bu da top 10'uma girebilirdi aslında. Bu saydıklarım çoğu top 10'uma girebilirdi. Top 10'um da çok doğru olmamış olabilir. Çok takılmayın lütfen. Bir de Into the Spider-Verse, Across the Spider-Verse.
Filmleri var. Onları da önermiş olayım. Zaten büyük ihtimalle izlemiş olabilirsiniz. Çok popülerler ama ben de önermeden geçmeyeyim dedim. Şimdi dizilere geldi sıra. Diziler konusunda birazcık yakınacağım şimdi. O kadar zor seçtim ki Top 10 dizimi. Yok ya, güzel bir dizi yoktu. Gerçekten güzel bir dizi izleyememişim, bulamamışım, edememişim. Gerçekten o kadar üzüldüm ki. Allah'tan 2023 boyunca en az 20 tane en sevdiğim, çok sevdiğim diziyi izlemişimdir. O yüzden diziler anlamında da güzel geçti 2023 ama yeni bulmada gerçekten 2-3 dizi hariç böyle o kadar da bayıldığım bir dizi yok. Bana yalvarıyorum, bakın yalvarıyorum, bana dizi önerin. En sevdiğiniz dizileri. Artık benim için hayatta güzel bir dizi kalmamış gibi geliyor. Top 10'umda Miss Marvel var. Bunu neden koydum bilmiyorum. Koymak zorundaydım. The Marvels'ı bayağı sevdiğim için izlemiştim. Yoksa izlediğim bir film değildi ama 6 bölümlük de olsa yine de güzel. Marvel'ı seviyorsanız ve hani bunu izlemeyeyim diye düşündüyseniz bence izleyin yani, güzeldi. 9. sırada One Piece var. Bu gerçekten çok güzeldi ve yeni sezonlarını çok merak ettiğim bir dizi oldu. Ama öyle hani aşırı mı bağlandım? Yok ama çok potansiyeli olan bir dizi bence, merak ediyorum. The Office var. İzlesem mi izlemesem mi diye düşünüyordum. Çok sevemem gibi geliyordu bazen bana. Ama iki arkadaşım var ki selamlar onlara. Onlar beni bir gaza getirdi, bir gaza getirdi. İyi ki de gaza getirmişler, gerçekten çok sevdim. Ama The Office benim için şöyle, çok fazla, aşırı fazla sevdiğim karakterler de var ve nefret ettiğim, yani çıksın şuradan görmek istemiyorum dediğim karakterler de var. Andy'ydi sanırım. Andy onlardan biri. Nefret ediyorum yani o karakterden. Olduğu her saniye, her dakika ızdırap gibiydi. Onun dışında favori karakterim Jim, Pam ve Michael. Dwight'ı sevdim aslında. Bir seviyorum, bir o kadar da sevmiyorum. Bir seviyorum, bir o kadar da sevmiyorum. Yani ortada bir yerde benim için Dwight. Sizin favori karakteriniz kim? Onu aşağıya yazın lütfen. Recess teneffüsüyle 5. sınıfta okuyan bir arkadaş grubuyla ilgili çok nostaljik bir çizgi dizi. Yani belki küçükken hatırlıyor olabilirsiniz. Çok güzel bir diziydi. Böyle hani çizgi film izlemeyi seviyorsanız önereceğim bir dizi. 6. sıramda Korra Efsanesi var. Bu sene Avatar'ı tekrar izledim ve Avatar'ı çok sevince insanların Korra daha güzel, Korra daha güzel falan demesiyle bu diziye de şans verdim. Tabii ki de Avatar kadar sevmedim. Yani öyle bir şey mümkün olamaz. Sonuçta onun benim için çok büyük bir manevi anlamı var. Ama çok sevdiğim bir dizi oldu. 5. sıramızda da Amphibia var. Belki bunu Disney Channel zamanlarında izliyor olabilirsiniz. Ama ben Disney Channel'a benim canım dizilerimi daha yayınlamama şeyinden sonra küstüğüm için bir daha hiç Disney izlemiyordum. O yüzden bu diziyi de izlememiştim. Özellikle bu genç kitlenin, işte benim yaşlarımdaki kitlenin çok sevdiği işte Amphibia olsun, Esrarengiz Kasaba olsun, Baykuş Evi var bir de. Çok sevdiği çizgi diziler vardı. Bu da onlardan biriydi ve bence çok güzel. Yani çizgi dizi izliyorsanız öneririm. Bu arada bu kadar çizgi dizi olmasının bir sebebi de şu. Disney Plus kataloğunu erittikçe eritiyorum. Biliyorsunuz geçen sene geldi. Biraz bunlar sona kaldı gibi oldu. Yani iyi ki de oldu, yoksa gerçekten Top 10 dizi hiç bulamayacakmışım demek ki bu sene. 4. sırada Gizemli Benedict Derneği var. Bu diziyi çok sevdim ama ikinci sezonunda iptal edilmiş. Normalde koymayayım dedim çünkü Disney bunu platformdan da kaldırdı. Ama benim gerçekten çok sevdiğim bir dizi olmuştu. Yine de Top 10 dizi bulamadığım için buraya hani bunu da koyayım dedim. Çok sıcak ve güzel bir diziydi.
Üçüncü sıramda Star Kötü Güçlere Karşı var. Bu da Disney Channel'ın önerilen çizgi dizilerinden biriydi. Ve ben o kadar çok sevdim ki yani bazı bölümler böyle hani çok ufak bir şeyin bir bölümünü yapıyorlar ve o bölümler bile çok güzel oluyor. İkinci sıramda Modern Family var. Yani şükür gerçekten Modern Family ve birinci sıramdaki dizi olmasa ne yapacaktım bilmiyorum bu sene. Modern Family çok güzeldi. Bittiğine çok üzüldüm. Çok güzel bir dizi. Zaten daha ne diyeyim? Bir sitcom'u ne kadar anlatabilirim bilmiyorum. Zaten büyük ihtimalle biliyorsunuzdur bunu. Birinci sırama geçelim. Birinci sıramda da Game of Thrones var. Şurada 9 kitabıyla bakışıyoruz. Game of Thrones benim gözümü korkutan dizilerden biriydi. Hem izlenmesi çok odak gerektirdiği söyleniyordu. Çok karıştığı ve takip etmesinin zor olabileceğini söylüyorlar. Bir de zaten uzun 8 sezon. Ama böyle ilk 3 sezon benim için evrene, diziye, insanlara biraz alışma sezonuydu. Ama alıştıktan sonra böyle artık her şeyi kavradıktan sonra dizi var ya mükemmel bir hal alıyor. İnternetten işte dolu incelemesi. Onları izleyebilirsiniz. Nilüfer Baş ve Ezgi'nin kanalı. Bu arada Ezgi'nin kanalı en sevdiğim kanal. Onlar da incelemesini yapmışlardı bölüm bölüm tepkilerle. Bu deneyim de çok güzeldi bu arada. Hele 6. sezondan sonra o kadar çok video var ki hani bölümü izliyorum sonra o videoları izliyorum. Keşke şu anda da böyle Game of Thrones kadar ünlü olan dizi olsaydı. Zaten bu konuda çok üzgünüm abi. Dizi film izleyen insanlar gittikçe azalıyor. Ya ben öneriyle dizi film izlemeyi çok severim. O dizi filmi beğenmesem bile bana öneren kişiyle işte arkadaşlarımla onun kritiğini yapmayı, tartışmayı, işte sen bunu nasıl beğendin, işte bu ne falan, bu karakteri nasıl seviyorsun, şu karakteri neden sevmiyorsun falan diye tartışmak en büyük hazlarımdan biriydi. Ama ne çevremde doğru düzgün dizi film izleyen insan kaldı, ne işte Instagram'da, YouTube'da doğru düzgün dizi film izleyen insan kaldı. Çok üzgünüm. Ben hala buradayım. Hala burada olanlarınız varsa yorumlara bekliyorum. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Şu anda karar verdim. Dizi izleme kulübü kuralım. Şu an dizi kulübü kurmak çok mantıklı geldi. Nasıl yaparız? İşte her ay bir dizi belirleriz. O diziyi işte atıyorum sezon sezonsa o sezonlara bölerek inceleriz. Zoom üzerinden falan. Telegram'dan da grup açarız. Nasıl olur? Bir alta yazın kimler gelir. Ona göre Telegram linki atarım. Kalabalık olsak iyi olur. Hatta böyle üyelerce kaynaşırsak her ay birinin en çok sevdiği diziyi falan izleyebiliriz. Şu anda böyle bir şey geldi aklıma ve çok heyecanlandırdı. Kanalımda o kadar dizi film izleyen insan var mı bilmiyorum. Aşağıya böyle 20-30 kişi falan katılırım yazarsa ben size Telegram'dan link atarım. Zaten grup açarsak sonrasında da insanlar daha çok katılır ama çok katılım olmazsa daha sonra erteleriz bu şeyi. Şu an bir yükseldim, bir heveslendim ama büyük ihtimalle o kadar katılım olacağını düşünmüyorum. Biraz daha ileri atabiliriz. Ama yapalım diyorsanız aşağıya mutlaka yazın. Öyle benim top 10 dizim, top 10 filmim bu şekildeydi. Yani dizilerimi çok kale almanıza gerek yok çünkü ben de o kadar bayıldığım, aşırı önerdiğim diziler değil. Ama hani denk gelirseniz aa bak Ata bunu sevmişti deyip izleyebilirsiniz. Ama Game of Thrones ve Modern Family'yi ölümüne öneriyorum. Dediğim gibi lütfen bana dizi film önerin aşağıdan. Yani kulübe katılmasanız da. Özellikle dizi önermeden es geçmeyin. Gerçi film de önerin. Şu an film listem iyice bir sonuna geldik. Neyse, hepinize iyi seneler diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.